Merhaba arkadaşlar. Sevgililer Günü yaklaştığı için ben de bu videoda aşkla ilgili kalıplardan bahsedeceğim. Önce aşık olmakla başlayacağım. Devamında da aşkı yaşamak ve duyguları dile getirmekten bahsedeceğim. Hadi başlayalım. İlk kalıbımız falling for someone. Bunu artık Türkçe'de de genç arkadaşlarımız kullanıyor. Birisine düşmek, yani birisinden hoşlanmak. Mesela I think I'm falling for someone in our class. Yani sanırım sınıfımızdan birisine aşık oluyorum. İkinci kalıbımız love at first sight. Bu kalıpta ilk görüşte aşk demek. Sight görüş veya görme alanı anlamına geliyor. Hemen bir örnek vereyim. When she saw him playing the guitar at the party, it was love at first sight. Yani onu partide gitar çalarken gördüğünde ilk bakışta aşık oldu. Üçüncü kalıbımız swept someone off their feet. Bu da birisini kendimize aşık etmek, ayağını yerden kesmek veya aklını başından almak demek. Emma swept off his feet with her sweet smile. Yani Emma tatlı gülümsemesiyle onun ayağını yerden kesti. Sonraki kalıbımız being head over heels in love with someone. Anlamı birisine sırılsıklam aşık olmak. Mesela she is head over heels in love with her new boyfriend. Yani o yeni erkek arkadaşına sırılsıklam aşık. Beşinci kalıbımız my heart skips a beat. Yani kalbim küt küt atıyor. Bunu da kelime kelime çevirsek kalbim bir atışı kaçırdı anlamına gelir. Yani heyecandan kalbimin ritmi bozuldu demek istiyor. Tabii bu kalıbı başka yerlerde de kullanabiliriz. Olumlu veya olumsuz herhangi bir heyecandan bahsederken bu kalıbı kullanabiliriz. Mesela whenever she looks at me, my heart skips a beat. Yani o ne zaman bana baksa kalbim küt küt atar. Altıncı kalıbımız having veya getting butterflies in someone's stomach. Bu kalıbı da Türkçe'de kullanıyoruz. Türkçesi de midede kelebeklerin uçuşması. Mesela I get butterflies in my stomach whenever he enters the room. Yani o odaya her girdiğinde midemde kelebekler uçuşuyor. Yedinci kalıbımız walking on cloud nine. Bunu da Türkçe'ye çevirsek bulutların üstünde yürümek olur. Bu deyim çok mutlu olmak anlamına gelir ve yine aşk haricinde başka konularda da kullanabiliriz. Mesela after Joe told her he loved her, she was walking on cloud nine. Yani Joe onu sevdiğini söylediğinde o bulutların üzerinde yürümeye başladı. Ve şimdi de geldik sevdiğimize duygularımızı anlatmaya. Bence hepsi çok güzel kalıplar. Sevdiğinize kullanın, havanız olur. You mean the world to me. Yani sen benim için dünyalara bedelsin. She means the world to him and he would do anything for her. Yani kadın onun için dünyalara bedel ve adam onun için her şeyi yapar. Dokuzuncu kalıbımız çok ekstrem bir cümle olan I'm crazy about you.
Yani senin için deliriyorum. Mesela I've been crazy about you since we met. Yani tanıştığımızdan beri senin için deliriyorum. onuncu kalıbımızda I love you to the moon and back. Bunu da kelime kelime çevirsek böyle olur. Seni dünyadan aya artı aydan dünyaya mesafesi kadar seviyorum. Yani o kadar çok seviyorum seni. on birinci kalıbımızda someone's better half. Kelime kelime çevirsek birisinin daha iyi yarısı olur. Ve bunu da sevgilimiz veya eşimiz için kullanabiliriz. Mesela onları birilerine tanıtırken veya genel olarak onları övmek istediğimizde bu kalıbı kullansak güzel olur. Hemen bir örnek vereyim. Hi, this is Caleb, my better half. Yani merhaba, bu benim sevgilim veya eşim Caleb. Tabi bunun yerine this is my husband veya this is my boyfriend de diyebilirdim. Ama bunların yerine my better half dedim. Bir örnekte övmek için vereyim. She is truly my better half. I am so lucky to have her. O gerçekten de benim daha iyi yarım ve ona sahip olduğum için çok şanslıyım. on ikinci kalıbımız my one and only. Bu da benim bir tanem demek. Yine sevdiğimiz kişiden bahsederken bunu kullanabiliriz. Mesela he is my one and only and I cannot imagine my life without him. Yani o benim bir tanem ve hayatımı onsuz hayal edemiyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım bu videoda öğrendikleriniz sayesinde bu sene Sevgililer Günü'nü yalnız geçirmezsiniz veya aşkınızı daha da güçlü bir hale getirirsiniz. Videonun sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Ayrıca dizilerden de İngilizce öğrenmek ve izlemek için yeni diziler keşfetmek istiyorsanız beni Instagram'da da takip edebilirsiniz. Son olarak da videomu beğenirseniz çok sevinirim. Eğer kanalıma abone olursanız daha da çok sevinirim. Teşekkürler, görüşmek üzere.